E, altmış gün değil de e, altmış günün diğer haftası, yani bizim çocukların sokağa çıkması çıkma gününün ikinci haftasını çekiyorum. Şu an sizlerle hazırlanacağım. Sokakta çekemem. Telefonumu bile yanıma almıyorum. Çünkü e, malum yani virüsten belki bir şey olabilir. Telefonumu almıyorum ve elimi cebimde geziyorum bazen. Arkadaşlar bugün hazırlanacağız dediğim gibi. Geldiğimde belki videoyu devam ettirebilirim. Şimdi kıyafetlerimi seçip geliyorum. O bir dakika ben döneyim. Kurutma makinesi var. Evet arkadaşlar, giymeden önce size kombinimi göstermek istedim. Bir tane beyaz babet çorap giyeceğim. Bir tane beyaz pantolon, belinde fular var. Sonra üstünde de best friend yazan, kolları böyle kedili dört ever. Kolları da böyle püsküllü püsküllü. Şimdi giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, giyindim. Böyle pantolon giydim. Çorabımı giydim. Tişörtümü giydim. Saçımda banyoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ilk olarak gül suyuyla yüzüme biraz bakım yapacağım. Çünkü cildim kurudu da sivilce de çıkmaya başladı. O nedenle şimdi gelin gül suyundan şu fırçayı biraz tanıdım. Tamam. Sıktım. Elimi yüzümü yıkamayı unuttum. Heyecanla. Tamamdır. Şimdi gül suyunu da sürebiliriz. İstediğimiz yerlere uygulayabiliyoruz. Önemli olan hmm, cildimize bakım yapıp hmm, cildimizi güzelleştirmesi. Yapıyorum.
Gül suyu bakımımız da bitti. Şimdi bu gül suyu fırçayı bırakıp saçıma geçebiliriz. Saçımı açıyorum ilk olarak. Saçımı ne yapacağımı hala bulamadım. Ama olsun, bir şey bulurum. Arkadaşlar tarayıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, şimdi saçımı taradım, gördüğünüz gibi fark var zaten. Saçımı ne yapacağımı buldum. İki tane öreceğim hatta. Bir matağı alalım. Bir de oruçluyum ya. Biraz zorlanabilirim ama niyetlendim. Annem dedi ki ee, bugün yarın tutma dedi. Dün ee, dışarıda susarsa falan. Dedim ki anne niye susayım ya? İki dakika, üç dakika. Ay bir iki saatlik bir şey. Elçin gelmeyeceğim dedi. Niye gelmiyor? Bunu bilmiyorum. İçeriden Elçin'in sesi de geliyor. Ben saçımı öreyim, geleyim. Evet arkadaşlar, odamda karıştırıyorum. Ben saçımı da yaptım. Taç da taktım. Şimdi yapılacak bir şey kaldı mı? Kaldı. Çantamı hazırlayacağım. Sizlerle çanta seçelim gelin. Ee, boyun çantası mı taksam? Yoksa şu çantamı mı taksam? Geldi ama ben boyun çantamı takacağım ya. Onu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, boyun çantamı aldım. Şimdi içine ne koyacağım? Kolonyam bitti. Oha, içine poşet. Eldiven çıktı. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben çanta almayacağım. Çantama koyacak bir şey bulamadım. Benim izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp videoma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.